Bin umuda bağlandı nefesler karanlığın içinde. Belki dedi bekleyenler, belki duyulur sesimiz. Toz mu gölge olmuş, duman mı bilinmez çilekeş saatlerin koynunda. Ansızın gelen acı, hayat bitmez diye çınlatıyor kulakları. Feryat etmeye kalmayan güçlerde, gecenin karanlığı gündüzün düşleriyle beklemek, kurtuluşu beklemek. Bu bir facia mı, dehşet mi, kıyamet mi yoksa hepsi mi? Kaç şehir gitti, insanlara veda bile edemedi. Dimalar durdu, yürekler donmuş, imkansızlığın acı resmi yüzlerde. Yetişemedik, kucaklayamadık. Biz yine biz olamadık. Artık yürekler hoyrat. Tüm isyanım es, deli deli meltemlerle. Artık kalbimdeki notalar ağıt eşliğinde çalıyor. Toparlamanın soyut düşüncelerinden arınmış bir ruh var şimdi karşımda. Aynadaki yüzüm yabancı. Keşke, keşke kuş olup uçsaydım, milyonlarca tüyüm olsaydı. Kanatlarımı kocaman açıp her bir tüyüne bekleyenleri bindirip uçsaydık gökyüzüne. Umarsızca, huzurla. Keşke, keşke.